Çarşı vlogumuza hoş geldiniz. Arkadaşlar günlerden cumartesi. Can Muhammed'im. Nefes de anneannesiyle. Aynen. Baksana. Gel şu çarşaflar, çarşaf diyorum, örtüler moda şu an bakın. Ama şu rengi çok güzel bak. Değil mi?
Abla buyur.
Ne kadar abi bunlar?
Abla dört yüz elli lira, nakit verirsen dört yüz.
Ha, şöyle bakın. Güzel ama değil mi anne?
Sana bir tane iç kılıf veririm.
Bak. Ha, bu renk açık beyaz da o güzel bak.
Çok açık oldu.
Ee, ay çok güzelmiş ha. Neyse. Bir aralar Nazomuz griye takmıştı. Hatırlıyor musunuz? Her şey griydi. Şu an beş. Ee, onlardan benim var. Üçlü almıştım. Şöyle. Şu. Şu üç adet tepsi on liraymış. Yok ya, güzel değil. Ha, on lira mı dedim ben? Aa, yüz lira pardon. yüz lira diyeceğim on lira. Aha. Ama plastik kızım ya. Ee, sağlam ha bir de değil mi? Şey dayanıklı bak. Hı. Bakın hele şu viladalara. Ha, yok ya, ben bej rengi istiyorum viladayı. O gösterdim ya geçen. Öyle yok mu acaba?
Abi bunlar ne kadar? Hepsi mi?
Her şey yüz yüz elli lira mıymış? Ha, bak. Yine burası kapanmaya başladı herhalde. Kapanacak bura. Arkadaşlar çarşıya geldik gördünüz. Kendimi de göstereyim dedim. Şöyle bir gezeceğiz. Ee, ondan sonra eve geçeriz zaten. Biraz kafa dağıtacağız. Ay çok sallıyorsun diyorsunuz telefonu hani. Ama niçin biliyor musun? Bak çocuklar e, kolumu tutuyor, bir de bazen poşet oluyor ya, onun için sallanıyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Bunlar yüz lira ha şunlar. Bayan Tonik diyor. Ay ben bu rengini çok beğeniyorum, şu kahverengi. Ama hani iç gösteriyor ha. He, o da güzel, bu da güzel bak. Şöyle yüz lira. Bak moru da var. İç gösterir mi? Ha? Gösterir bence. Baksana.
Yok. Göstermiyor mu?
Hayır.
Şu rengini alırım ben. Bu ne mi?
Ama büyük aldık.
X X large. Kalıpları küçük bunun, aynen. Bunun kalıpları küçük de. Aa şu yeşil de güzel ama benim yeşil vardı. Bir tane ondan. Bakın şöyle renkleri de var. Arkadaşlar şöyle yelekler gelmiş. Bakabilir misiniz? Bakar mısınız? Bakabilir misiniz diyecektim. Bakın. Şu yeşil rengi de var değil mi? Laciverti de var. Bak. Aa şunlar, şu lacivert güzel ha. Modeli şöyle bakın. Dur taksın da. Hadi gel Nefes, şu kasaya gidelim. Aa şu güzel Nefes. Ben şunu alacağım. Müzik açıyorlar. Kapatacağım. Bu neymiş kız?
Yok, bunun başlığı var. Birini yapayım.
Arkadaşlar gezmeye devam ediyoruz. Bakın şu babetler üç yüz lira. Şöyle bir yerdeyiz. Şu çok hoş değil mi? Ama işte ayağı ağrıtır mı? Bilemedim ya. Şöyle bakın. Çok hoş değil mi? Bak şöyle modeli de var. Şöyle. Ha? Ama bu daha güzel değil mi? Şunlar da var bak. Şurada bak. Ay elbise ama ben öyle desen elbise. Oğlum sen Galatasaraylı <laughs> değilsin. Fenerbahçelisin. Fenerlisin sen, Fenerli. Şu elbise nasılmış ha? Şöyle ceket mi bu? Şunlar yüz liraymış da. Bakayım ben. Hani bak ne güzel eşortman altları var ha. Baksana bak. Hep yüz lira bunlar. Ne alırsan yüz lira bak. Şu yeşil rengi var da şöyle. Ben acı kahve istiyorum ama onu da bulamıyorum. Geldiğimize göre hemen bir kahve alalım değil mi? Buranın kahvesine başkasını içemiyorum. Elimde değil. Yani bakın şöyle satılıyor. Ee, yüz yirmi lira. Ben iki yüz elli gramlığından alıyorum. Geçen benim aldığım o bitmiştir. Geçen benim aldığım o kulpluların bak böylesi o bitmiş herhalde. yüz lira bu da. Kulplu daha güzeldi ya. Nefes var mı orada? Yok var ya, çarşı inanılmaz derecede kalabalık. Tıklım tıklım. Yürüyecek şey bulamıyoruz yani, düşünün. Arkadaşlar şeye geldik, boğalara geldik. Ay şuna baksanıza. Çok güzel değil mi? İkili fincan dört yüz liraymış. Ha, doksan. Ee, sarılısı doksan, diğeri yüz. Niye? Ben aldım. Ay benimki de çok güzel. Bak ben bundan kullanıyorum ya. Çok, çok güzel.
Bak şimdi.
Boğalarda var ya bazı şeyler bayağı indirimde oluyor. Bak filiz yirmi dört lira. Gördün mü? yirmi üç buçuk hatta bak. Şey yirmi yedi lira. Yani tam arada üç beş lira fark ama var yine. Öyle değil mi bak? Makarnalarda.
Arkadaşlar biz Fenerli'ye geldik. Bak şurada yirmi beş lira tişörtler, croplar var ya, ama mesela onu nefes tişört olarak giyebilir. yirmi beş lira, bakın orada görünüyor. Gördünüz mü? yirmi beş lira. Ee, şöyle şunlar da sezon sonu indirimi. Şöyle şöyle yapayım. Bakın elli lira. Şunlar var bakın. Hep M ama. Bak bunun modeli güzel de deseni falan ama M işte küçük. Evde giymeye ne güzel olur değil mi? Bakıyoruz. Şöyle bak. Güzel değil mi? M ama. L olsaydı. Şu nasılmış? Ha. Bunlar da yüz elli lira bakın. Arkadaşlar balıkçılar pazarına geldik. Size bayağıdır burayı çekmiyordum. Annem balık. O karides. Ee, bugün biz hamsi yapacağız. Balık almaya geldik. İşte bakın şöyle. Şunlar küçük karidesi. Ay devam sunuyorlar bak. Hep yerler var. Arkadaşlar annem salça almaya geldi. Şöyle bakın.
Hani makineden çeken sıcaklık vapur olduğu için.
Kilosu doksan lira. Biri bir denemelik alacak. Acı da var, tatlı da var. Bakın hep burada böyle. Tüm baharatlar var. Hadi gelin çıkalım Nefes. Anneanne onu getirsin. Dur bakayım anne beğenirse ben de bitince alırım. Oğluşum. Kalk elini ver. Ablası yapma yapma. Arkadaşlar eve geldik. Çok fazla çekemedim. Bugün çarşı çok kalabalıktı. Aşırı kalabalıktı. Ee, yemeğimiz bugün söyledim değil mi? Hamsi balık yapacağız yani. Annem de zaten önceden şey almıştı. Roka falan almıştı. Onun için yeşillik almadık. Eve geldik hemen namaz falan kıldık. Şimdi annem temizliyor. Ben de yardım edeceğim. Diğer aldıklarımızı da sonra gösteririz. Efendim oğlum. Şöyle arkadaşlar bakın. Hamsi e, kilosu yüz elli liraydı bunun. Bir buçuk kilo aldı annem. E, şeyi de aldı. Kıyma da aldı. Arkadaşlar şöyle kıyma aldı bir kilo. E, dana kıyma. Gerçekten var ya koyun eti kokuyor. Ben hiç sevmiyorum. Şöyle arkadaşlar annem bakın balığa kimyon, pul biber, e, soğan, sarımsak, tuz böyle şimdi limon da ekleyecek.
Limon.
Aynen karıştıracak, öyle pişirecek. Şöyle bakın. Ben de salatayı yaparım. Annem de pişirir balkonda zaten hemen.
Aynen.
He, hemen olur. Soframızı kuruyoruz arkadaşlar. Salatayı ben yaptım. Annem de pişiriyor şimdi son posta. Ee, arkadaşlar size hemen şöyle hızlıca alışverişi de göstereyim annemle benim. Ben zaten tek bir üst aldım kendime. Onu deneyeceğim, size göstereceğim. Şöyle annem salça aldı. Bakın bir kilo. Bunun kilosu doksan liraydı değil mi anne? Şöyle e, bu denemeli kaldı hani. Şöyle. Bana güzelse söyledim ya, ben de alırım.
Ondan sonra şöyle şey aldı, sarımsak aldı. Ee, bir kilo. Bunun kilosu ne kadardı anne? Şöyle bakın ama biz şey şöyle iri diş. O gün biz şeyden aldık yani. Bim'den. Küçük böyle. Ben küçük sarımsağı sevmiyorum. Soyulması zor oluyor. Ee, şeyden de boğalardan da annem şöyle ıslak mendil aldı. Bakın şöyle. Ben önceden bunu hep kullanıyordum. Ha, kokusu çok güzel. Daha sonra şöyle şundan aldı. Şu süngerlerden. Ben şey kullanıyorum artık ha. Bu şey oluyor yani, tüller. Onlar daha güzel oluyor. Daha iyi oluyor yani. Şundan aldım. Bu ne kadardı anne? Şöyle daha sonra bunu böyle büyük poşete koyduk biz.
elli lira.
Kahvelerimizden aldık. Bakın ay var ya, dipte bir kahve kalmıştı. Hiç onu içemiyorum. Bizim oradan almıştım. Acı hiç sevmiyorum. Ben bu kahveye alışmışım, söyledim ya. Bir de şöyle annem şey aldı. Zeytin aldı. Ee, zeytini de ne kadar da anne kilosu? Hani fiyatlarını söylüyorum. Soruyorsunuz onun için ha. iki yüz liraydı. Yarım kilo mu aldım? Bir, ee, şöyle de annem peynirin adı neydi unuttum ya. Tulum peynir. Ee, bunun kilosu ne kadardı anne? Ee, ne kadar, kaç kilo aldı? Yarım kilo almış arkadaşlar. Hani şey var ya, annem gül devamlı aldıkları yer, hani zeytini olsun, sucuğu olsun, şarküteri oradan aldı işte. Oraları size çekmedim değil mi ben? Aynen çekmedim oraları. Can Muhammed'e <laughs> şey aldım, boxer aldım, onu göstermeyeyim. Vallahi şunu da aldı annem. Bunun üçlü fiyatı neydi anne? Şu tel değil mi? Şöyle bakın. Ee, ha, bu da benim. Birisi annemin, birisi benim de aynen. Şöyle. Şunu kahvelerimiz. Ve ben şunu aldım bakın. Bu da bin liraydı. <laughs> yüz lira. Bunu birazdan deneyip size göstereceğim. Merak ediyorum nasıl. Çok güzel değil mi? Ben bu kahveyi ben çok seviyorum. Acı kahveyi. Şu burada kalsın. Ee, bir de şöyle bir mağaza vardı arkadaşlar. Biz çarşıya doğru giderken hani durakta her şey çok uygundu biliyor musunuz? Bak şöyle annem hmm, böyle temizlik ürünleri satıyordu ha. Sofya marka. Kağıt havlu mu bu? Tuvalet kağıdı almış. Bu ne kadardı anne fiyatı? yetmiş liraydı arkadaşlar. Altılı mı? sekiz, sekizli. Ee, şu bu çok güzel. Bunu ben de kullanıyorum ama kokusu çok güzel. Şöyle üç litre. Ee, bunun fiyatı şöyle bakın. He, bu üç litre. İki tane saç kremi. Ee, bir de şey şöyle şampuan aldım. Bu ne içinmiş? Kepeğe karşı. Kokusu güzel miydi? Üçü ne kadardı anne? Değil mi? Üçü yüz liraydı arkadaşlar. Mesela üç tane şampu-, şampuan da alabilirdin değil mi? Üç tane şampuan da alabilirdin. Üç tane krem de, hani üçü yüz liraydı. Gayet iyi değil mi fiyatı? Bence çok iyi. Yani bunlar da alışverişimiz. Bir de işte balık aldık. Geldik.
Ne güzel içerik işte, değil mi? Bak size aldıklarımızı <laughs> gösterdim. Size göstereyim bir dakika. Arkadaşlar çok yakışmadı mı? Bakın. Şöyle de biraz daha uzak çekim yapayım. Ay resmen yüz lira. Şaka gibi bak. Farklı renkleri de vardı, gördünüz değil mi? Bu oymadı da hani şimdi size göstermek için bakın. Bayağı da uzun arkadaşlar. Hani e, kapatıyor bayağı bir. Şöyle altına da böyle benim krem rengi eteğim var ya, onu giyerim inşallah. Kahverengi şal. Çok güzel değil mi? Bak bazılarının hani diğerleri de mesela çizgileri farklıydı. Keşke hani beyaz yeri de farklı olsaydı. Öyle olsaydı bir tane daha alırdım hani. Böyle bak. Güzel oldu. Şöyle göstereyim bakın. Şurası da şöyle yırtmaçlı. Şöyle. Şöyle yırtmaçlı. Tam gözükmüyor bak. Şöyle. Vallahi fiyat yüz lira ne ki? Değil mi? Güzel oldu ya, beğendim. Aa, şeyde çarşıda bir tane bayan gördük. Can Ahmet o saç kremlerini bırak oğlum. Ay bir güzel giyinmişti. Üstüne böyle krem rengi, altına da kahverengi, acı kahve. Bu renk etek. Ama o etek böyle paraşüt etek diyorlar. Aynı onun gibi. Çarşıda aradım taradım bulamadım. Hep böyle e, şeyli pileli etekler var ya, hep onlardan vardı. Eteğin modelini çok beğendim. Çok güzel, çok güzel giyinmişti bayan. Hmm. Kendime eşarp da bakacaktım. Hani şu yeni çıkmış ya böyle. Şöyle şurası suyu oluyor. Nilay'ın taktığı eşarpları biliyor musun? Hani karışık. Onlardan da kendime almak istiyordum ama. Neyse. Birazdan kahvede görüşürüz. Kahvemi yaptım bacılar. Geldim. Ee, burayı seçtim de konuşmak için. Ama burada da telefonu koyacak yer yok. Burası iyi değil mi? Şöyle kahvemi aldım. Biraz sizlerle sohbet edelim. Kahveyi de döktüm de neyse. Bakın arkadaşlar, kalbim çok kırılıyor artık. Yani artık bunu sizlere bahsetmek istedim. Ben yorumları çok fazla yansıtmıyorum buraya. Biliyorsunuz değil mi videolara? Hani devamlı o bunu dedi, o şunu dedi, o bunu. İnanın var ya, görüyorum yorumları, hiç cevap bile vermiyorum gerçekten. Ama artık ben yani bunlardan size bahsetmek istiyorum. Kalbim kırılıyor çünkü bakın. Şimdi bir tane bayan var. Her zaman diyor ki Nazlı içerik yok. Devamlı annene gidip geliyorsun. Ondan sonra markete. E ne yapabilirim ki? Yani benim burası günlük vlog kanalı değil mi bacılar? Yani bak ben bu YouTube'u üç yıldır yapıyorum. Aynen üç yıldır yapıyorum. Hatta üç buçuk yıl oldu neredeyse. Eşim vefat edeli üç buçuk yıl oldu. Ondan sonra e, eşim iki üç aydı falan ben başladım hani. Yani tanın izlenmeye başladım öyle söyleyeyim. E bunu yıllardır yapan var ama yıllardır yapanlar yani hani onlar da aynı şeyleri yapıyor şimdi. Ben yani ne yapabilirim ki bacılar? Normal bir insanım. Siz günlük hayatınızda ne yaparsınız? Yemek yersiniz, temizlik yaparsınız, oturursunuz, çay içersiniz, annenize babanıza gidersiniz, eşinize dostunuza gezersiniz, gelirsiniz. Öyle değil mi? Ben de öyleyim.
Yani ben de farklı içerik ne? Ha, yemek tariflerimi verim yani. Ben söylüyorum size değil mi? Ben yemek e, yapmayı seven birisi değilim. Ha, çocuklarıma yapıyorum tabii ki yapıyorum. Görüyorsunuz. Onu da sizlere arada bir çekiyorum. Ama ben öyle farklı tarifler falan veririm. Öyle kanallar hani istiyorsanız mesela hani e, yemek tarifi falan, o yemek tarifleri kanalına bakabilirsiniz. Veya kamp videoları, macera kanal, hani böyle videolar var, öyle değil mi? Ama benim burası günlük vlog. Ne günlük vlog kanalı? Gün içinde yaşadığın şeyleri çekiyorsun. on beş dakika, yirmi dakika, bir saat. Bu yani. E, anneme gidip, e, tabii ki ben annem, ben çünkü annemin yanında kendimi mutlu hissediyorum. Annem bana geliyor, çok mutlu oluyorum. Ben anneme gidiyorum, çok mutlu oluyorum. Gerçekten terapi gibi oluyor, biliyor musunuz? Siz benim videolarımı seviyor musunuz bacılar? Ha? Hep yorumlar yapıyorsunuz. Destek, Allah hepinizden Allah razı olsun yani. Yani bu. Ondan sonra Seher'i söylemiş. Ben bunu kaç defa size dile getirdim değil mi? E Seher de yanında gözükmüyor demiş. Arkadaşlar Seher videoda, bak buna saygı duymamız lazım değil mi? Seher bana dedi ki abla dedi ben videolarda görünmek istemiyorum dedi. Ondan sonra e, şey demişler bak. Gerçekten bazı şeyleri anlattığıma pişman ediyorsunuz ha. Bazen yani hepiniz değil. Birkaç, birkaçı. Bak o gün ne demiş bak, ben hiç cevap vermedim. Demiş ki Nazlı video, sen videoyla uğraşacağına demiş git demiş Can Muhammed'le e, ilgilen terapi, şey, dil terapisine. Yani bak bu nasıl bir üslup? Siz olsaydınız ne yapardınız? Ha? Bunu devamlı söylüyorlar biliyor musunuz? Ben videoyu niçin çekiyorum? Niçin çekiyorum? Çocuklarım için çekiyorum. Valla kimse keyfinden video çekmiyor. Herkes para kazanmak için video çekiyor. Değil mi? Ben YouTube'u niçin çekiyorum? Çocuklarım için para kazanmak için arkadaşlar. Değil mi? Yani. Yani bak ben Can Muhammed'i anlatmayacağım daha. Anlatmayacağım. Bir şeyler oldu anlatmayacağım arkadaşlar. Anlatmayacağım. Ee, lütfen Can Muhammed hakkında da yorum yapmayın. Bak rica ediyorum. Can Muhammed hakkında artık yorum yapmayın. Bak ben nasıl güzel bir dille söylüyorum değil mi? Sizler de öyle söyleyebilirdiniz. Hani bu söyleyenleri diyorum ha. Videoyu ben niçin çekiyorum? Yaşamamız için. Ee, nasıl yani şimdi mesela yaşamamız için değil mi? Hani bu hayatı, mücadeleyi devam ettirebilmemiz için bazı şeyler gerekli değil mi? Ben de video çekiyorum hani maddiyat açısından. Çocuklarım için uğraşıyorum videoyla. Niçin? Ben kendim için uğraşmıyorum ki videoyla. Çocuklarım için uğraşıyorum. Vallahi onların geleceği için.
Bacılar. Bunları söylemek istemiştim. Gerçekten. Ay var ya bak ben yani ben kimseye karışmıyorum, etmiyorum. Bak benim videolarımı görüyorsunuz. Ben kimseyle tartışmam, etmem. Öyle hani sırf izlensin diye değişik değişik başlıklar ben atmam. Biliyorsunuz değil mi? Kendi halimdeyim. Allah ben kendimin derdindeyim. <laughs> Hani çocuk öyle söylüyor ya, öyle. Bunların da bacılar. Neyse ben burada da kapatayım. Ee, şimdi bak şey diyenler de olur. Nazlı git işe başla diyenler de olur. Aynen. Benim zaten burası işim. Bunu birçok kez anlattım. Neyse anlatmayacağım. Bilenler biliyor. Bu iş zaten değil mi? Biliyorsunuz. Bunu da hani bir daha devamlı anlatmaya gerek yok. Bilen biliyor zaten. Neyse. Allah hepinizden razı olsun. Desteğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Burada da kapatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz.